Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta mükemmel bir arıza anlatacağım size. Model numaramız KDL-40R485. Şimdi müşteri şikayeti: televizyon çalışıyor, OSD geliyor ekrana ve bir süre sonra hemen kapanıyor ve iki kere üç kere yaptıktan sonra standby ışığı, kırmızı ışık yanıp sönmeye başlayarak kendini kapatıyor. Şimdi bu modelin benzeri olarak 32'si ve serileri var. 40'ın da serileri var. Buradaki hadiseyi ben anlatacağım. Anlatması benden, onarması, ustalığı sizden olacak. Başınıza geldiğin zaman neler yapacaksınız? İlk önce fişi takıyorum. Fişi taktım. Yeşil ışığımız aşağıda yandı. Bekliyoruz. Sony yazımız geldi. Işık bir defa yanıp söndü. Logo gitti. Devam ediyor. Bekliyoruz. Tekrar geldi. Tekrar gördük. Kırmızı ışığa döndü. Şimdi kırmızı ışığı sayalım. Durduğunda ara verecek. Durdu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa hata mesajı verdi ve TV kendini kapattı, korumaya aldı. Arıza büyümesin, arıza ilerlemesin diye kendini off yaptı. Şimdi bu ne demek? Hemen servis manueline dönelim. Orada detaylı size anlatayım. Bugün çalıştığımız model KDL-40R485'ti. Bu Türkiye'ye gelen versiyonun model numarası. Şimdi dünyanın değişik yerlerinde, yani Asya'da, Çin'de, Amerika'da ve Avrupa'da satılan modellerin uzantıları, numaraları farklı oluyor. Ama çalışma sistemi olarak aynı. Türkiye'de de hem bunun 40'ı var, 32'si var. Sistem aynı olduğu için bu model için konuşuyorum. Yazılımı, board'u, yapısı hep birbirine benziyor. Şimdi devam edelim. Buradaki modellerden biri karşımıza çıktığında sistemin içerisine gireceğiz. Şöyle aşağı iniyorum. Servis manuelinden size gösteriyorum. Çok detaylar var. Bilgi paylaşımı yapıyorum. Normalde internette de arasanız bu detayları bulamazsınız. Şimdi hata mesaj tablosuna geldik. Bu televizyonda 5 tane mesaj var. Hemen şöyle kamerayı birazcık daha zoomlayayım. Detaylara bakalım. Bilgilendireyim sizi. Az daha yaklaşayım şöyle. Evet. Televizyonda 2 kırmızı ışık, 3 kırmızı, 4 kırmızı, 5 kırmızı, 6 kırmızı ışık hataları verilmiş. İkisi için main power error, yani besleme adaptöründen olma ihtimali var. Benim başıma geldi. 2 ile karşılaştığınızda ilk önce adaptör denemek gerekiyor. Bazen adaptörler az akım verdiklerinde TV çalışamıyor. 2 hata.
3 hata audio error, ses sistemi, yani ses çıkış katındaki hata B board, yani anakart üzerindeki, bunu takip etmek gerekiyor. Ses hatalarında 3 ışık. 4 ve 5 olan panel hataları, yani panelin kendinden kaynaklanan, T-Con'dan kaynaklanan hata mesajları 4 ve 5 olarak yazılıyor. 6 numara backlight error, işte bizim aradığımız mesaj bu. Arka ışık hatası. Ama televizyonda ne var ki ilk taktığımızda OSD'yi gördük. Arka ledler de çalıştı. Ne oldu da böyle 6 hata verdi? Şu oldu arkadaşlar. Az akım çekildiğinde ya da fazla akım çekildiğinde ya da hiç akım çekilmediğinde işlemci bunu denetliyor ve bakıyor. Yani olması gereken değerleriyle karşılaştırıyor, mukayese ediyor, hata görüyor ve kendini kapatıyor. Buradaki olay da ledlerin zayıflaması. Esasında ledler çalışıyor. Şimdi biz ledleri sökeceğiz. TV'nin içini açtım, ledlerine ulaştım. Şimdi sökmeye devam ediyorum. Burada ledleri tutan bir klipsler var. Şöyle plastik parçaları var. Onları söküyorum. Evet, yansıtıcı folyomuzu kaldırıyoruz. Tamamdır. LED'lere ulaştık. Şimdi bunları sökelim. Yenilerini takalım. Bir tavsiyede bulunmak istiyorum. LED'lerin yarısını değiştirdim. Öbürünü de şimdi değiştireceğim. Mümkünse orijinallerini kullanın. Orijinallerin ömürleri, saatleri çok daha uzun olacaktır. Kaliteden ödün vermeyin. Tavsiyemdir. Devam ediyoruz. Son vidamızı da sıkıyoruz ve TV'mizi çalıştırıyoruz. Tamamdır. TV'mizi çalıştırıyoruz. Bastık. Yeşil ışığımız geldi. Her şey güzel görünüyor. OSD göründü. Çok da güzel oldu. Evet, çalıştı. Menüyü açayım. Menü. Options, seçenekler, resim. Bir küçük düzeltme yapayım. Bilginiz olsun. İlk başta TV çalıştığında ledler yine çalışıyordu. Yani ölçü aletini eline aldığınızda ledleri tek tek ölçtüğünüzde ledlerin yine yandığını göreceksiniz. Aldanmayın diye söylüyorum. Bu hata ledlerden kaynaklanıyor ve hepsini değişmek gerekiyor. Bir bölümü kesinlikle olmaz. Hepsini sıfırlayacaksınız ve bu arızadan kurtulacaksınız. Çok farklı değişik modellerde cihazlar da tamir ediyoruz ama TV tamir videolarına rağbet olmadığı için böyle sürekli düzenli yapmıyorum. Bu da bir başka modeldi. Paylaşmak istedim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.